Mı ya da her şey beklenir mi dediniz?
Tabii e, bir ihtiras var Trump'ın.
Çok.
E, savaştan kar elde etme, savaşı kâra çevirme. E, Zelenski tarafında ise e, savaşın üretmiş olduğu bir gerginlik var ve bir baskı var. Amerika Birleşik Devletleri'ne desteğini kaybetmenin üreteceği sonuçları en iyi bilen kişilerden bir tanesi o.
Hı hı.
Şimdi bir diğer tarafıyla da e, Trump Rusya ile anlaşma e, seçeneğini de masanın üzerine koydu. Bunun da engellenmesi gerekiyor hem Ukrayna adına hem kıta Avrupa'sı adına. Şimdi bu doğrultuda bir çalışma yaptı. Yani değerli madenlerle ve hidrokarbon kaynaklarıyla ilgili ve oraya gitti. Bunun anlaşması imzalanacaktı. Ancak e, Trump ekibinin hani bu bir e, üstten bakmacı, kibirli, narsist e, yaklaşımı bir şekilde Zelenski'yi karşılık vermeye zorladı. Şimdi onlar tabii e, Zelenski'yi küçük görüyorlar. Ukrayna'yı küçük görüyorlar. Yani örneğin e, İngiltere Başbakanı ile yapmış olduğu görüşmede Trump yine benzer gerginlikler yaşadı ama orada İngiltere Başbakanı ile görüşüyordu ve onu e, sen iyi bir müzakerecisin ve beni zora sokuyorsun gibi cümlelerle hani tolere etti.
Evet.
Ama Zelenski tolere etme ihtiyacı duymadı.
Evet. Evet. Ya da Macron'la görüşmesinde de mesela dikkatinizi çekmiştir.
E, doğal olarak Zelenski...
Orada da böyle bir güç savaşı hali vardı yani.
Evet.
Bu kadar.
Hayır, Macron da e, bence e, sert bir çıkış da yaptı orada. Yani sen hani e, sen bizden vazgeçmenin hesabını yapıyorsun.
Tabii.
Bununla ilgili bize meydan okuyorsun.
Tabii.
Ama e, biz, biz de az değiliz. Yani biz de yabana atma mealinde ona bir meydan okuması vardı. E, NATO içerisinde ve kıta Avrupa'sının gücü üzerinden, Fransa'nın nükleer kabiliyeti üzerinden. Şimdi tabii Zelenski doğal olarak e, savaş yöneten bir, hani Zelenski'yi seversiniz, sevmezsiniz.
Tabii tabii.
Bu başka bir şey ama sonuçta bir devlet başkanı ve üç senedir e, savaşı yöneten bir e, Ukrayna'da bir başkomutan ve o kimlik de orada ve o savaşın üretmiş olduğu ağır baskı, travma ve sorumluluk da oraya gitmiş durumda ve ince hesapların döndüğünün farkında.
Tabii.
Doğal olarak savaşın üretmiş olduğu o yaklaşımla ve devlet başkanı olması hasebiyle karşılık verdi. E, karşılık e, yani alttan alabilir miydi? Alsaydı daha da ezebilirler. Yani bir yerde dur demesi gerekiyordu. Ve tabii bir de şey, bire karşı üç durum.
E, yani hem Trump var, hem yardımcısı var, hem e, ilgili e, danışman, bakan vesaire hepsi orada.
Tabii tabii.
Şimdi ve, ve buradan bir şey çıktı, gerginlik çıktı. Tabii gerginlik e, bana sorarsanız, hani biz tabii işin magazin tarafıyla ele alıyoruz ama e, Amerika tarafından yapılan açıklamalara baktığınızda, e, Ukrayna tarafından yapılan açıklamalara baktığınız zaman olay son derece ciddi.
Hı hı, tabii.
Neden ciddi? Bir kere stratejik ortamı, stratejik durumu ve jeopolitik ortamı sarsma potansiyeli son derece yüksek. Yani bu gerginliğin üzerine, savaş üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olduğu, kıta Avrupa'sının dahil olduğu denklemde bir bozulmaya sebebiyet verebilir. Ve bunun hem Amerika Birleşik Devletleri açısından hem de kıta Avrupa'sı açısından son derece ağır sonuçlar olabilir. Yani Trump ben güçlüyüm, yaptığım yanlış hamleleri süspanse edebilirim yaklaşımı içerisinde hani maksimalist bir tavır, baskıcı bir yaklaşım ve kopartabildiğini alma. Ee, bu iyi gözüküyor ama bu kısa vadeli e, bir plana karşılık geliyor. Orta ve uzun vadede Trump'ın bu uygulamaları Amerika Birleşik Devletleri açısından da son derece ciddi geri tepmelere dönüşebilir. Şimdi son, böyle olunca bence mesele sadece Zelenski'nin orada ezilmesi, Zelenski'nin ona karşılık vermesi ve bu karşılığın bir terbiyesizlik olarak algılanması meselesi değil. Çok ciddi bir mesele, çok ciddi bir sorun ortaya çıkmış durumda ve bunu şu an bakalım Batı toplumu, Atlantik toplumu kendi içerisinde nasıl çözebilecek? Yani meseleye direkt e, Putin'in yardımcısı Medvedev'in de dahil olması, bununla ilgili bir yorum, karşılık vermesi onlar açısından da olayın ne kadar ciddi olduğu anlamına geliyor. Yani o da hemen girdi işin içerisine.
Hı.
Çünkü sonuçta Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin işbirliği yapmasına dair bir fotoğraf vardı. Zelenski Beyaz Saray'a o anlaşmaya bedelini ödeme kabiliğinde bu anlaşmayı bozmaya gitti. Ama şimdi tekrar bu anlaşmanın veya bu ilişki gelişmesinin yapılmasıyla ilgili bir fotoğraf, yeni bir durum ortaya çıktı. Ve bu doğal olarak hem küresel jeopolitiği etkileyecek, hem kıta Avrupa'sını etkileyecek, hem de savaşı etkileyecek.
Tabii.
Bu açılardan çok farklı bir parametre gelişti.
Mesela savaşta bir sava
Yani bu kavga üzerinden, çünkü çok son derece önemli isimler açıklamalar yaptılar Çiğdem Hanım. Yani Amerika Birleşik Devletleri ekseninden son derece önemli senatörler, bununla ilgili siyasi liderler açıklama yaptılar.
Evet evet.
İş e, Amerika açısından da bana sorarsanız son derece ciddi, hatta bir açıklama okudum e, yayına girmezden evvel. Bu tartışmanın zaferi Putin'e yazar mealinde açıklamalar gelmeye başladı. Yani o yüzden e, Atlantik içerisindeki bu kırılmaya bakalım nasıl onaracaklar ya da onaramayıp daha mı derinleşmesi gerçekleşecek ve savaşı coğrafyamızı bize ilgilenen boyutlarıyla nasıl etkileyecek?
Evet.
Tabii e, son derece önemli başlık olarak ortada duruyor.
E, Valla az evvel izleyicilere de söyledim. Herhalde Putin'le Zelenski bir araya gelse böyle bir şey yaşanmazdı yani. O, o derece çok enteresan bir durum. Ama tabii savaş konusunda özellikle yine bir çözümsüzlüğe varır mı? Şöyle dediğiniz şey önemli. Bir yandan da hani az evvel dedim ya, e, dönüşünde sosyal medyadaki paylaşımına bakıyorsunuz Zelenski'nin. Teşekkür ediyor. Biraz daha sanki böyle e, yani ortalama ılımlı davranmaya çalışıyor ya da öyle bir mesaj vermeye çalışıyor gibi. Günün sonunda peki bu anlaşma işi ne olacak mesela? Orada da baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri böyle yakalamış e, madenlerin işte o kaynakların neyse bayağı bir yüzde elliye yakınını değil mi? Onu da elde etmek istiyor. üç yüz elli milyar doların karşılığı olarak belki de. E, dolayısıyla Amerika da bundan belki vazgeçmeyecektir ama o orta yolu bulmak çok kolay olur mu? Türkiye'nin bir rolü olur mu mesela bir arabuluculuk gibi?
Yani aslına bakarsanız bu e, teklifi yapan öncelikli olarak Zelenski.
Heh, tabii, tabii, tabii.
Yani maden anlaşması ile ilgili teklifi ilk önce o yaptı. Tabii e, Trump bu işi köpürttü. E, ve kusura bakmayın bir ifade kullanacağım. E, bir kurbağa gibi köpüğün üzerine çıkmaya çalıştı. Yani köpürterek. Şimdi bir dakika. E, öncelikle bir rakamları verelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşta yapmış olduğu kongreden geçen beş yardım paketi var. Bu beş yardım paketinin toplam değeri yüz yetmiş beş milyar dolar. Yani Amerika resmi olarak yüz yetmiş beş milyar dolar yardım yaptı. Bu yardımın yetmiş milyar doları da Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldı. Ne için? Silah, teçhizat ve mühimmat üretmek için.
Hı hı.
Hatta e, Türkiye'den de işte bir takım e, yüz elli beş milimetre top üretim e, sistemlerini alıp Amerika Birleşik Devletleri'nde kurdular ve çok ciddi anlamda rakamlar, otuz milyar dolar falan gibi rakamlar dolaştı şeyin içerisinde, camianın içerisinde, piyasanın içerisinde. Şimdi yani hani resmi olarak verdikleri para yüz beş milyar dolar.
Hı hı.
Şimdi e, bunu neden üç yüz milyar dolar, beş yüz milyar dolar gibi köpürttü? Aslında bu Trump'ın karakterinde, ticari karakterinde e, gizli olan bir şey. Maksimalist bir yaklaşım, baskı uygulama ve buradan kopartabildiğini alma.
Tabii.
Bunun patlayacağını katılmış olduğum diğer bazı programlarda dile getirmeye çalışmıştım. Size de söyleyeyim. Yani bu e, kısa vadeli e, bir stratejiye karşılık geliyor. Karşısında e, Kendisiyle e, bağlantıları olan, kendisine karşı hassasiyetleri olan bir, bir iş adamı yok. Koca koca devletler ve o, o devletler üretmiş olduğu akıllar var. Eğer bu e, denklemi bu şekilde zorlamaya devam ederse e, bunun Amerika Birleşik Devletleri için çok ağır sonuçları olabileceğini öngörmemiz gerekiyor. Küresel hakimiyetiyle ilgili son derece önemli bir takım sonuçlar olacağını öngörmemiz gerekiyor. Örneklendirmek de gerekiyor. Hani şey yapmadan, e, bir e, yani e, bir teori üretmeden Trump geçen dönemde yapmış olduğu e, özellikle Orta Doğu'daki tercihleri yedi Ekim saldırısı gibi bir sonuç doğurdu. Yani ben savaş yapıcı değilim, ben barış yapıcıyım, barış inşa edeceğim gibi cümleler kuruyor ama şu anda yani iktidara geldiğinden beri uygulamış olduğu temel bir yaklaşım var. Yani şeye girmiş, çerçi dükkanına girmiş bir fil gibi kıra döke, vura kıra devam ediyor. Yani gücü hem e, bir baskı unsuru olarak bir hem de eylem unsuru olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin her türlü milli güç unsurunu kullanma eğilimi içerisinde. Bu bana sorarsanız tehlikeli. Yani zaten dünya son derece gergin, son derece e, Amerika Birleşik Devletleri marifetiyle kural temelli dünya düzeni bozulmuş durumda. Şimdi siz bu düz- bozulan düzeni güç yoluyla barış inşa etme adı altında menfaatlerinizin peşine düşerseniz açıkçası bunun bana sorarsanız geçmişteki biraz önce vermiş olduğum örnek gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişte Irak'ı ve Afganistan'ı işgal etmesinin üretmiş olduğu sonuçlar gibi çok ağır sonuçları olur. Kim için? Amerika Birleşik Devletleri ve e, dünya için. Ne diyor Trump kendisi? Gayet e, şey Irak ve Afganistan işgalleri için yanlış olduğunu söylüyor. altı trilyon dolar para harcadık, elimizde kalan nedir diyor. E şimdi bu yaptıklarını, yaptıklarını da bir gün başkaları sorgularlar.
Evet.
O yüzden benim tavsiyem, hani sesimiz ne kadar gider onu bilemem tabii ama e, kural temelli dünya düzenini bozan, uluslararası hukukun temel karinleri olan e, hak, hakkaniyeti ve mütekabiliyeti ortadan kaldıran Amerika Birleşik Devletleri'nin bir şekilde e, rotaya e, düzgün yerden girmesinin doğru olacağını, Türkiye ile ilgili kısmında da hani konuşacağımız temel konu buydu aslında.
Hı hı, tabii.
Y P G P K K terör örgütünden desteği keserek başlamasında büyük fayda var, fayda görüyorum. Yani çünkü sonuçta
Çok kısa peki şu arabulucu Türkiye'nin burada mesela bir rolü olabilir mi? Bütün bu e, dağılmış şeyi toplayabilmek için böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
ya Çiğdem Hanım, şimdi tabii arabuluculuk e, bizde çok şey algılanıyor.
Tabii farklı algılanıyor galiba.
E, ulu, uluslararası ilişkilerde arabuluculuk e, çok farklı bir kavram.
Yani hani bizim e, hayattan örneklendirdiğimiz işte kiracı ile ev sahibi arasındaki işte e, sorunu çözmek için arabuluculuk yapan bir e, figür değil. Arabuluculuk bir kere öncelikli olarak ne, iki tarafında e, kabul etmesi gerekiyor. Hangi anlamda? Tarafsızlığını kabul etmesi gerekiyor. Yani bu anlamda e, ve arabulucu bir araya gelemeyen keskin uçların, e, anti kutupların şu, yakınlaştılar birbirine ama şurada bir boşluk var.
Hı hı.
Bu boşluğu doldurabilecek e, bir takım kabiliyetlere ve tasarruflara, yığınağa sahip olması gerekiyor. Para gibi örneğin veya jeopolitik e, anlamda ortaya çıkan riskler gibi örneğin.
Güç.
Yani bu noktada Trump'ta ben e, meseleyi tanımlarken hep şöyle söyledim. Yani Ukrayna'nın beş yüz milyar dolarlık madene çökme operasyonunu bu küçük pasta. Pa- yani operasyonu kimi dahil etti? Rusya'yı dahil etti. O, o büyük bir pasta.
Tabii.
Çünkü yani Rusya'da hemen zaten üretmiş olduğu zafiyetlerle birlikte o da şey atladı. Ben varım bu işe dedi. Onu da orada test etti Trump. Yani Rusya'nın nasıl e, e, olaya dahil olma iştiyakını test etti. Çünkü o da üç yıllık savaşın üretmiş olduğu e, hassasiyetler var Rusya üzerinde.
Tabii.
Onu da görüyor. Orada bir pasta var, onu görüyor. Şimdi bir diğer tarafıyla kıta Avrupa'sı büyük bir pasta. Çünkü kıta Avrupa'sı bu işler çok etkilenecek. Onlardan bu olaydan sonra bakalım neler çıkacak. Ya bunun bir e, siyasi tiyatro, bir gerginlik tiyatrosu ve bu gerginlik tiyatrosunun kabağı Avrupa Birliği'nin başından patlayacak. Onu da e, yakın zamanda daha düzgün yorumlamaya başlayabilir. Çünkü çok sıcak mesele.
Ya çok güzel. Bu da olabilir belki de, değil mi?
Şimdi tabii ol- olabilir.
Yani o da bir ihtimal tabii. Tabii tabii. Her şey olabilir.
Tabii ve, ve bir mesele daha var.
Heh.
Suudi Arabistan.
Evet. Evet.
Şimdi Suudi Arabistan ve Orta Doğu'nun güvenlik mimarisiyle de ilgili Trump'ın bir hesabı var. Bu e, görüşmeler üzerinden ve Prens Selman üzerine de bir hesabı var. Bu açılardan bakıldığı zaman e, hani Trump bir oyuna başladı ama dediğim gibi e, çok e, kıra döke gidiyor. Tabii Türkiye, Türkiye ile ilgili sordu. Türkiye e, iki tane barış görüşmesini e, toplamayı başarabilmiş bir ülke. Savaşın en başında, en sıcak olduğu anlarda.
Evet.
Ancak bu e, savaşın devam etmesini isteyen Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere tarafından bozuldu. Biliyorsunuz yani hani isim bazıları isim vermekten imtina ediyorlar ama bu, bu ülkeler yaptı bu işi.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Savaşı çünkü o jeopolitik bir entrikaya karşılık geliyordu. Ee, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması. Saldırtanlar Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ydi. E, gerekçelerini üreterek e, ve bu savaşta da çok büyük kazanım elde etti. Biden yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO adına. Yani kendi imparatorluğunu NATO üzerinden dünya hakimiyetine dönüştüren NATO adına, e, Amerika Birleşik Devletleri adına. Şimdi Trump gelişen, şekillenen hassasiyetler üzerinden, savaşın üretmiş de, savaşın taraflar üzerinde üretmiş olduğu etkiler üzerinden yeni bir operasyona girişti. Ama tehlikeli bir operasyona girişti. Yani şimdi e, şey gibi, yani bu e, yani beş yüz milyar dolarlık kaynağa çökme.
Ee,
Bir e, mafya hesabı, hesabı gibi, mafya hesabı kesime gibi bir şey. Yani neye benziyor biliyor musunuz? Kusura bakmasın kimse. Yani bir devlet bunu yaparsa kendi müttefikleri dahil olmak üzere dünyada çok büyük bir güvensizliğe sebebiyet verir. Yani e, para verdim diyor ama vermiş olduğu para ifade ettiği para kadar değil. Başka bir tarafı var. Siz yardım yapıyorsunuz savaşa dair ve buradan çok büyük kazanımlar elde ediyorsunuz. Şimdi bu ya, yapmış olduğunuz yardımı tahsil etmeye kalkıyorsunuz. Bu bir kere e, bu da yanlış bu tarafıyla bakıldığı zaman. Ve şimdi e, tahsil etmeye kalkarken de sadece beş yüz milyar dolara telaffuz ediyorsunuz ama Ukrayna'nın e, yeraltı zenginlikleri, hidrokarbon kaynakları ve değerli metalleri yirmi altı trilyon dolar seviyesinde. Bu aynı zamanda limanlar gibi stratejik tesislere de çökme eğiliminiz var. Ve hiçbir güvenlik garantisi vermiyorsunuz ve bir cümle kuruyorsunuz peşinden. Diyorsunuz ki benim oradaki ekonomik çıkarlarımı gözetiyor olmam bile Rusya'ya caydırıcılık üretir deyip buradan e, son derece e, hiç elini sıcak sudan soğuk suya sokmadan muazzam bir kazanım peşinde düşüyor, düşüyorsunuz.
evet.
Ve sonrasında ne oluyor? Böyle bir patlama gerçekleşiyor Beyaz Saray'daki görüşmede. Yani hani Trump e, aslında bana sorarsanız şu ana kadar Ukrayna ile ilgili etkilerinin e, bir fırtınasını biçti orada. Şimdi evet, mesele Zelenski açısından, Ukrayna açısından kötü gözüküyor.
Hı hı.
Ama bence e, Trump meseleyi okurken Amerika Birleşik Devletleri üzerinde üreteceği sonuçlar üzerinden okumasında ve onarılmasına yardımcı olmasında bence Amerika Birleşik Devletleri küresel hakimiyeti açısından da büyük bir gereklilik var. Bakalım ne yapacak, hep beraber göreceğiz.
Sadece bu konu, evet. Sadece bu konu bile saatlerce belki üzerine konuşulabilir. Yani Avrupa'ya etkisi, değil mi?
Doğru.
Onların tepkileri ne olacak? Ee, Zelenski ile bu yaşananlar sonrasında nasıl rayına oturtulabilir? Kim ne kazanır, kim ne kaybeder, nereye nasıl çöker, modern dünyanın ilk sömürgesi haline gelir mi gelmez mi? Bütün bunlar ama bir şey herhalde netleşti bir kez daha. Trump gibi bir figürle ya da onun yönetmiş olduğu bir ülkeyle diyalog halindeyken, birlikte çalışırken e, belki birkaç adım sonrasını bilerek ya da öngörerek çalışmak gerekecek. Çünkü az evvel dile getirdiniz. Sadece bu mevzu değil ki, işte Suriye kuzeyinde yaşananlar. Az sonra yine izleyicilerimize de hatırlatırız. Dün de zaten bahsetmiştik. Özellikle Beyaz Saray'dan gelen açıklamalar.